Transformers severler, herkese merhaba. Ben OptimoTR ve yeni bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır kutu açılımı videosu çekmiyordum ama Big Bad Toy Store'un gönderdiği bu özel kutu güzel bir kutu açılımı videosunu bence hak etti. Ben de içindeki figürleri birlikte açalım istedim. And of course, thank you very much for your lovely present. It will be very, very enjoyable for me to publish reviews of those awesome figures. Thanks, thanks again, Big Bad Toy Store. Şimdi özümüze dönelim <laughs> ve kutuyu hep birlikte açıp figürlerimize kavuşalım. Kutumuz çok büyük olduğu için geniş açıyla çekiyorum bu videoyu. Bakalım nasıl figürler çıkacak. Sizler gibi ben de merakla bekliyorum. Hadi bakalım ilk kesiyi şuradan atalım. Çok sağlam bir kutulama yapmışlar. Şimdi de şurayı keseceğiz. Bu arada kutunun üzerindeki Big Bad Toy Store logoları da çok çok hoşuma gitti. Ve şöyle açalım bakalım içinde ne var. Şöyle pat patlarla gönderilmiş olduğunu görüyoruz. Ve ilk figürümüz Cliffjumper, Bumblebee filminin çok uzun süre göremediğimiz ama hepimizin çok çok sevdiği karakteri Cliffjumper'ın 64 kutu numaralı Stüdyo Serisi Deluxe sınıfı figürü. Onu bir kenara koyalım. Ve ikinci figürümüz de tabii ki Blitzwing arkadaşlar. Yine Bumblebee filminin unutulmaz Decepticon'u Voyager sınıfı Blitzwing. Şöyle kutumuzun içinde başka ne var? Bakıyorum. Hani bir teşekkür yazısı bir şey gelir mi? Sevgili partnerimize Big Bad Toy Store'dan sevgilerle falan diye bir şey bekliyordum ama şöyle bir figür tanıtım kartı göndermişler hatıra olarak. Evet, bu da kabul. Buna da kabul. <laughs> Evet, kutuyu kenara koyalım. Ve figürlerimizi şöyle kadraja sokup şimdi onlara birlikte yakından bakalım. Figürlerimize yakından bakmadan önce Big Bad Toy Store'un gönderdiği figür tanıtım kartına şöyle bir göz gezdirelim. Hemen hayalet sürücü gözüme çarptı. Marvel karakterlerinin figürlerini hemen burada görüyoruz. Star Wars'un unutulmaz karakterlerinde yine figürleri burada. Kartımızın arka tarafında da yine özellikle Star Wars'un figürleri son dönemlerde çok çok dikkat çeken ve hemen her yerde tanıtımlarına karşılaştığımız figürler. G.I. Joe benim küçüklüğümün dizilerinden biridir. Çizgi filmlerinden biridir. Yine G.I. Joe da burada ve tabii ki Transformers War for Cybertron dizisinin, animasyon dizisinin figürlerini de burada görüyoruz. Şık bir tanıtım kartı memnuniyetle koleksiyonda sergileyeceğim. Ve şimdi figürlerimize yakından bakma zamanı. İşte Cliffjumper Deluxe sınıfı figürüyle uzun zamandır beklediğim ve özellikle incelemesini de bir an önce çekmek için sabırsızlandığım karakterlerden ikisiydi. 64 kutu numaralı Cliffjumper ve 65 kutu numaralı Blitzwing. Her ikisi de tekrar etmek gerekirse Bumblebee filminde karşılaştığımız karakterler. Kutularına yakından bakalım. Hemen aşağıda Bumblebee filminin logosunu görüyoruz. 64 kutu numaramız ve filmden bir görüntüyle birlikte Cliffjumper'ın şık bir CGI'yi burada. Ön yüzümüz yine bütün Stüdyo Serisi figürlerin kutularında olduğu gibi şeffaf bir yüzeyden yapılıyor. İçeriden figürü görebiliyoruz. Cliffjumper Stüdyo Serisi yazıları, hak sahibi firmanın logosu ve Transformers yazısıyla birlikte Generations logomuz üstte. Üretici Uzak Doğu firmasının logosu burada ve üst tarafta Transformers Bumblebee filminin logosuyla birlikte kutumuzun bu tarafında ise Cliffjumper'ın bir yine boydan film görüntüsü bizi karşılıyor. Transformers logomuz hologram şeklinde işlenmiş, otentik logomuz. Alt tarafta da yine Stüdyo serisinin bütün kutularındaki şık numara tasarımı kutunun sol tarafında bizi karşılıyor. Deluxe sınıfı olduğunu gösterir ibareler farklı dillerde ve kutunun arka yüzünü çevirdiğimizde ise figürümüzün her iki formdaki görüntüleri ve 20 adımda bu formlar arasında geçiş yaptığını gösterir. Uyarılar kutumuzun üzerinde bulunuyor. Cliffjumper yazımız, Autobot logosu, alt tarafta da karakterimizin Stüdyo Show bölümündeki arka planın Cybertron manzarası, şık bir Cybertron manzarasına sahip olduğunu gösterir. Görsel hemen burada yerini almış. İngilizce olarak da bu stüdyonun açıklaması hemen burada hem İngilizce hem de farklı dillerde yer alıyor. Cliffjumper ve onun diğer Autobot arkadaşlarıyla birlikte Cybertron Savaşı'nda Decepticonları durdurmaya çalıştıklarını anlatan bir ibare buraya eklenmiş ve hemen Cliffjumper'ı esaretinden kurtaralım. Şuradan hemen ilk kesiyi atalım.
Evet. Cliffjumper. Hepimizin en sevdiği otobotlardan biri. Vay. Silahı ne kadar tatlı, şirin küçük bir silah. Kutuda bu tarafa konulmuş. Hemen şuradaki lastikleri kesiyorum. Ve Cliffjumper ellerimizde arkadaşlar. Ne kadar tatlı, oldukça şirin yapılmış ve küçük yapılmış. Aynı bana Soundwave'i hatırlattı. 51 kutu numarasıyla Deluxe sınıf olarak üretilmiş Soundwave ile hemen hemen aynı boyda olduğunu düşünüyorum. Kafa yapısı çok tatlı. Yukarı aşağıya oynatabiliyor muyuz? Oynar diye düşünüyorum ama şu an tuhaf bir şekilde hareket etmiyor. Heh, şimdi hareket etti. Bu şekilde konumluyoruz. Omuzlar sabit ancak ileri geri oynatabiliyoruz. Fake Chest bu figürde benim en çok hoşuma giden bölüm. Çok tatlı yapılmış. Filmdeki görüntüye karakterimizin robot formundaki duruşunu benzetebilmek adına çok çok güzel üretilmiş. Bacaklar harika, inanılmaz. Gerçekten çok tatlı görüntüsüyle Cliffjumper karşımızda arkadaşlar. Maalesef hatırlayacağınız gibi Bumblebee filminin hemen başında öncü Decepticon birliğini oluşturan Shatter ve Dropkick tarafından adeta <laughs> katledilerek ortadan ikiye bölünüp öldürülmüştü. Ve sırada Blitzwing var. Blitzwing de yine en çok merak edilen figürlerden biriydi. O da bütün Transformers severler tarafından çok çok sevilen bir figür olarak kullanıcıların beğenisine sunuldu arkadaşlar. Kutumuza yakından bakalım. Ön yüzümüz yine şeffaf. Bumblebee logosu, Blitzwing'in harika bir CGI'yi, 65 kutu numarası, Studio Series ve Blitzwing yazıları, Decepticon logomuz. Hak sahibi firmamız Transformers yazısı hemen burada. Generations logomuz ve üretici firmanın logosu da burada. Bumblebee logomuz hemen üstte. Kutumuzun sağ tarafında Blitzwing'in bir boy CGI'yi, üst tarafta Transformers hologramı, altta Authentic logomuz. Kutunun bu tarafını çevirdiğimizde ise yine Stüdyo serisinin klasik numara yüzü, sol tarafta Voyager sınıfı olduğunu gösterir ibareler burada. Kutunun arka yüzünde ise karakterimizin ve figürümüzün her iki formdaki görüntüsünü görüyoruz. 27 adımda dönüşüyor formlar arasında figürümüz. Ve Studio Show bölümünde de dünyaya geldikten sonra Bumblebee'yi yakaladığı sahnedeki Amerikan askerleriyle birlikte Bumblebee'yi ateş açtığı sahne stüdyo olarak kullanılmış ve onunla ilgili ibareler de hemen bu tarafta farklı dillerde yer alıyor arkadaşlar. Ve bir an önce Blitzwing'i de hemen kutusunu açıp elimize alalım. Şöyle dikkatlice onu da kesip Yerinden çıkartalım. Ve Blitzwing son dönemlerde aldığım figürler içerisinde en çok merakla beklediğim figürlerden biriydi ve gerçekten de şöyle ilk bakış olarak muazzam görünüyor. Harika bir duruşu var. Çok böyle heybetli, karizmatik bir robot. Blitzwing detayları inanılmaz. Hemen onu da esaretinden kurtaralım. Bu arada silahı da çok çok tatlı gözüküyor. Bu tarafta da Bumblebee'nin ses kutusunu çıkardığı kol silahı da hemen burada. Yani iki adet aksesuarı var Blitzwing'in. Gerçekten muazzam bir figür. Yani beklentilerimin çok çok ötesinde güzellikte bir figür. Bunun da kutusunu bir kenara şimdilik koyacağım. Aksesuarlarının detaylarına incelemede bakacağız. <laughs> Ya muazzam, inanılmaz, inanılmaz güzel. Gerçekten dört dörtlük üretilmiş bir figür. Kafası hareketli ve yüzündeki detaylar gerçekten çok tatlı. Gözleri ve Blitzwing'in klasik ağız yapısı da yine hemen ilk etapta dikkatimi çeken kısımlar oldu. Uçak formunun kokpit tarafı da çok hoş bir şekilde filmdeki görüntüye uygun olarak figürün ön tarafında göğüs kısmını oluşturuyor. Kolları çok sağlam arkadaşlar, eklemleri böyle gerçekten muazzam sertlikte yapılmış. Elleri bilekten hareketli sağa sola dönüyor ancak şu hareketi yapamıyor anladığım kadarıyla. Bacaklar gerçekten muazzam. Yani şunun duruşuna bakar mısınız? Yani figürün her yeri ben karizmayım diye bağırıyor adeta. Gerçekten dört dörtlük bir figür daha koleksiyonumuzdaki ve kanalımızdaki yerini alıyor. Arkadaşlar hemen onu da şöyle yerine koyalım. Bir tarafta Autobotlar, bir tarafta da Decepticonların iki temsilcisi olarak Bumblebee filminde karşılaştığımız versiyonlarıyla bizlerle buluşmuş olduğu bu iki güzel karakterimiz ve tabii ki her iki figürümüzün de incelemeleri en kısa zamanda sizlerle olacak ki bu videodan hemen sonra sıradaki incelememiz Cliffjumper'la ilgili olacak. Cliffjumper'ın detaylı bir figür incelemesi sizlerle buluşacak arkadaşlar. Bu incelemeyi kaçırmamak için kanala abone olup videoların altına yorum ve beğenilerinizle birlikte bu desteğinizi göstermeniz benim için çok çok önemli. Her iki figürümüz de şu anda Big Bad Toy Store'da aktif olarak satılan figürler arkadaşlar. Özellikle Cliffjumper toplamda vergiler dahil 250-260 lira gibi bir rakama Türkiye'deki alıcılarla buluşabiliyor. Bumblebee filminin karakterlerini ve tabii ki Cliffjumper'ı seviyorsanız bu fırsatı kaçırmayın derim.
İmkanı olan arkadaşlar gönül rahatlığıyla Big Bad Toy Store'dan hem Cliffjumper'ı hem de Blitzwing'i sipariş edebilir. Bunun için gerekli linkleri videonun altına açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Bu linklerden direkt olarak figürlerimizin Big Bad Toy Store'daki satış sayfalarına ulaşabilirsiniz. Bir kutu açılımı videomuzun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz az önce söylediğim gibi like atmayı ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Cliffjumper'ın incelemesinde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. OptimoTR ile kalın.